Kıymetli kardeşlerim, tevbe denilen şey günah işlemeyi en güzel bir şekilde terk etmek demektir. Aslında herhangi bir suç işleyen kişinin özür dileme noktasında üç türlü tavrı olabilir. Bir, der ki bu işi ben yapmadım. İnkar eder. Yaptığı halde yapmadım der. İkinci bir tavır şu olabilir. Evet ben yaptım ama diye bir gerekçeye bağlamak ister. Üçüncü bir tavır şekli daha vardır ki buna tevbe deniliyor. O da şudur. Evet ben yaptım, yapmamalıydım, kötü yaptım ama artık vazgeçtim, yapmayacağım demek. Bu üçüncü tavra, bu üçüncü duruş şekline biz tevbe diyoruz. Hazreti Adem'de bu var, peygamberlerde bu var, Hazreti Yunus'ta bu var. Rabbena zalemna enfusena. Ya Rabbi ben hata ettim, ben yanlış yaptım, suçlu benim. Suçlu Ahmet, Mehmet değil yani, suçlu benim der. Yapmamam lazımdı bu hatayı ama yaptım. Şimdi bir daha yapmamak üzere bu işten dönüyorum der. Buna tevbe diyorlar. Böyle olması lazım ki Cenab-ı Hak buyuruyor ki ya eyyühellezine amenu, ey benim mümin kullarım, tubu ilallahi tevbeten nasuha, siz Allah'a nasuh tevbesi ile tevbe edin. Allah'a öyle bir tevbe edin ki bir daha o tevbeye dönmeyin. Yani nasıl ki memeden çıkan bir süt geri memeye dönmezse siz de nasuh tevbesi yapın. Dersimizi takip eden kardeşlerimiz bilecek, Mevlana Celaleddin Rumi'nin nasuh tevbesiyle ilgili şöyle bir kıssasını anlatmıştık. Nasuh isminde bir genç delikanlı erkek henüz daha sakalı tüyü de çıkmadığı için hamamda tellallık yapıyor imiş. Kadınlar hamamında tellallık yapıyor. Fakat herkes onu kadın zannediyor. Sesi de ince. Dolayısıyla gelen işte halkın e, hanımlarına, genç kızlarına ihanet eden bir tavır sergiliyor imiş. Nihayet e, padişahın ya da yönetimde işte üst seviyedeki valinin, idarecinin ailesi de bir gün hamama geldikleri zaman hanımlar gerdanlık ya da kıymetli bir eşyaları kaybolmuş. Kapıları kilitleyin, kim bunu çaldıysa hırsızı çıkartalım ortaya demişler. Bu sefer o Nasuh ismindeki o delikanlı genç korkmaya başlamış. Eyvah demiş, şu anda ben perişan oldum, benim erkek olduğumu anlayacaklar. Dolayısıyla ben buradan idama giderim diye o anda öyle iltica edip öyle tevbe ediyor ki Ya Rabbi bir daha yapmayacağım. Sen beni buradan temize çıkart. Sen beni buradan kurtar. Değil mi? Biz bu cümleleri ameliyata giren çok hastada duyduk. Adam ameliyata girecek. Ne yapıyor? Ya Rabbi beni buradan bir sağ salim çıkartırsan bak ben sana nasıl Müslümanlık olur, nasıl kulluk yapılır bunu göstereceğim. Düze çıktığı zaman unutuyor.
Maalesef. Ama o Nasuh ismindeki o delikanlı öyle bir tevbe etmiş ki Cenab-ı Hak onu kurtarmış. Yani ona sıra gelmeden önce bir başkasının hırsız olduğu belli olmuş, diğerlerini arama ihtiyacı hissetmemişler. İşte bir daha da günaha dönmemiş o delikanlı. Mevlana bu, bu ayetteki nasuhu öyle tarif ediyor. Ama bizim anladığımız şu buradan, süt memeye nasıl sağıldıktan sonra geri dönmüyorsa tevbe eden kişi de günaha geri dönmeyecek. Buna nasuh tevbesi deniliyor. Böyle bir tevbe ile siz tevbe edin. Asa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum. Eğer böyle yaparsanız umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter. Sizin günahlarınızı, hatalarınızı örter. وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ جَمِيعًا اَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Ey müminler, hep birden Allah'a tevbe edin ki kurtuluşa eresiniz buyuruyor Nur suresinde de Cenab-ı Hak. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam da, imamlar genelde cuma günleri hutbede bunu okurlar. اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Günahından tevbe eden kişi hiç günah işlememiş gibidir buyuruyor Peygamber. Çünkü o günah silinirse hiç işlememiş hükmünde olur buyuruyor. Günah denilen şey kıymetli kardeşlerim, kalbi leke haline getirip de o kalbi ayna olma vasfından alakoyan günah denilen şey, mümini gayesinden yani Allah'tan ayırır. Allah ile kul arasındaki o perdelerin kalkmasına vesile olacak ilk adım, ilk amel ise tevbedir kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla kul kendi kusurunu görecek, günahını itiraf edecek, ben yaptım diyecek, onu kabul edecek ve sonra bir daha yapmayacağım diye Allah'a dönecek, güzel huylara dönecek. Böyle olmazsa diliyle estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah der de kalbiyle günahlardan, eliyle, gözüyle günahlardan dönmezse bu da yalancıların tevbesi diye ifade ediliyor. Diliyle istiğfar ediyor fakat hareketleriyle günahtan dönmüyor ise bu adam da yalancı bir tevbe ediyor demektir. Mevla bizi böyle tevbe edenlerden eylemesin. Dolayısıyla tevbe eden kişi bir, günahı terk edecek. İki, pişman olacak. Yani günahı terk ediyor, artık yapamadığı için terk etmiş. Mesela diyelim ki adam hırsızlık yapıyor idi. Günah işliyordu ama attılar hapishaneye, istese de çalamaz. Dışarı çıkamıyor çünkü hapiste kalmış. Bu adam tevbe etmiş olmaz. Çünkü pişman değil. Pişman olmak da gerekiyor.
Bir daha o günaha dönmemeye kesin karar vermek gerekiyor. Bu da yetmez. Kendi halini düzeltmek gerekiyor. İyiye doğru gitmek gerekiyor. İşte bu dört şartın dördü bir araya gelirse o zaman tevbe etmiş olur insan. Yoksa tevbe ettim ben özür dilerim demekle olmaz. Tevbede dört tane kıymetli kardeşlerim önemli şart var. Biz şöyle işi kalpten sıkı tutarak bakalım, nelere dikkat ederekten işi düzeltirsek, yani esas merkezi tamir edersek oradan sonra iş düzelir. Çünkü Efendimiz dedi ki insanda bir et parçası var. O et parçası düzelirse el, ayak, göz hepsi düzelir. Eylem ve söylem düzelir. Fakat o et parçası bozulursa eylem de bozulur, söylem de bozulur, hareket hepsi bozulur. Ela hiyel kalp, orası kalptir dedi Efendimiz. O yüzden kalbe yönelik bu kısmı iyi anlamamız gerekiyor. Tevbede dört tane önemli şart var. Bir, günaha pişmanlık. Kalbinden pişman olacak ve acı ve elem hissedecek. O günah yadına geldiği zaman, hatırına geldiği zaman, aklına geldiği zaman içi yanacak. Ben bunu nasıl yaptım diyecek. Ben Rabbime karşı böyle bir saygısızlığı nasıl yaptım diyecek. Melekler beni görüp gözetirken, sağımda solumda bunu kayda alırlarken, arşın sahibi bana nazar ederken ben bunu nasıl yaptım, bu saygısızlığı nasıl yaptım eyvah diye hem pişman olacak hem de o günah aklına ve yadına geldiği zaman içinde bir acı hissedecek, böyle bir elem hissedecek. Bu bir. Adam günahı anlatıyor, gülerek anlatıyor. Biz diyor şunu yaptık, bunu yaptık, eskiden şöyle yapardık diye bunu anlatırken bile haya etmiyor. Halbuki işlediğin günahı anlatıp da şahit tutma. Belki Allah affedecek, belki sana merhamet edecek. Sen şimdi kalkıyorsun bir de bunu Ahmet'e Mehmet'e anlatıyorsun. Hiç yok yerden kendi aleyhine şahit üretiyorsun. Yapma bunu. O yüzden pişman olacaksın. Böyle gülerek, sevinerek işlediği günahı anlatan ağlayarak cehenneme gider. O yüzden pişman olacaksın, diline almayacaksın. Aklına geldiği zaman da için yanacak. Keşke yapmasaydım diyeceksin. İkincisi, şimdiki halde yani şu anda günahı terk edecek. Üç sene sonra tevbe ederim. İşte ben sigarayı bırakacağım bir sene sonra diyor adam. Öyle olmaz. Bıraktın bıraktın ya da hırsızlığı bırakacağım. İşte üç ay sonra, öyle olmaz. Ben bu işi şimdi bıraktım diyecek. Hemen şu halde günahı terk edecek. Üçüncüsü, gelecekte o günaha geri dönmeyecek. Açık kapı bırakmayacak. Ben artık dönmemek üzere diyecek. Bu yolda bunu terk ettim diyecek. Sadık olacak yani. Bir de geçmişteki yapamadığı amellerin kazasını yapacak. Mesela namaz kılmamak bir günah. Tamam tevbe etti, namaza başladı ama kazalar ne oldu? O zaman kazaları da bir an önce bitirmeye bakacak. Onları da düzeltecek. Oruç tutmamıştı. Evet oruca başladı ama geçmişte tutmadığı oruçlar var. Ne yapacak? Hemen onları bir an önce Kaza etmeye, telafi etmeye bakacak. Dolayısıyla tövbe denilen şey söz, fiil ve hal olmak üzere üç şeyin dönüşüyle mümkün olabilir. Hem sözle, hem eylemle, hem de haliyle, davranışlarıyla ne yapacak? Ondan dönmüş olacak. Kıymetli kardeşlerim, önce tevbeden önce kişi dilini kötü sözlerden temizleyecek. Bedenini kötü davranışlardan temizleyecek. Kalbini de kötü duygu ve düşüncelerden temizleyecek. Dili konuştuğu zaman hakkı söyleyecek ya da sükut edecek. Böyle diliyle kırmayacak, kesmeyecek, biçmeyecek. Bazılarının dili var ki Allah korusun, sanki İbrahim'in bıçağı bilediği gibi, Hazreti İbrahim'in bıçağı bilediği gibi kelimelerini biliyor. Adamı hançer gibi hançer gibi saplıyor göğsüne göğsüne. Allah korusun. Öyle sözler söyleniyor ki insanlar katil oluyor. Öyle sözler söyleniyor ki gönüller kırılıyor. Bir daha tamir edilemiyor. O yüzden önce sözünü temizleyecek. Sonra bütün bedenini, bakışını, işitmesini, yürümesini, hal ve hareket davranışlarını temiz tutacak ve kalbini de kötü düşüncelerden temizleyecek. Kalbinden millet hakkında fesat, fucur düşünceler taşımayacak. Kalbi de böylece tevbe etmiş olacak. Çünkü dilini bir insan temizlemezse o zaman sapıkların konuşması gibi konuşur. Bir Müslümana yakışmıyor senin bu konuşma. Yani bu nasıl bir ifadedir? Yani nasıl bir ağızdır, nasıl bir ses tonudur, nasıl bir ifade tarzıdır? Bir Müslüman böyle konuşur mu? Bakıyorsunuz bazen adam öyle cümleler kullanıyor, öyle sözler söylüyor ki yani siz o sözü duyduğunuz zaman kıpkırmızı kesiliyorsunuz. Bir Müslüman böyle sözler nasıl söyleyebilir ki yani? Bir Müslümanın ağzından çıkabilir mi böyle sözler? Yakışıyor mu bu Müslümanın ağzına? Sapıkların konuşması gibi konuşmayacak, bu bir. Çünkü hidayetten nasip alamamış olan bir takım nasipsizlerin, sapıkların sözleri Allah'a giden yolda perde olur. Çok dikkat etmek lazım. Bazen mesela adam bir fıkra anlatıyor. Fıkranın içerisinde namazla dalga geçiyor. Ya da bir video koymuş mesela sanal aleme. Namaz kılan insanlarla böyle dalga geçiyorlar. Ya namazla dalga olur mu? Kur'an'la dalga olur mu? Alay olur mu? Allah korusun. Ezan okuyor efendim, onunla dalga geçmek olur mu? Bunlar insanın imanını tehlikeye götüren şeyler. Veya hadis inkar ediyor adam. Yani Allah hakkında öyle sözler söylüyor ki akla hayale ziyan yani. Bir Müslüman böyle bir cümleyi nasıl kurabilir? Veya diyor ki mesela adam o kadar kızmış ki gel barış sen bununla diyorsun. Peygamber gelse barışmam diyor yani. Söze bak. Bu sözün büyüklüğüne bak. Bir insanı nereye götürür bu söz? O yüzden dudaklarımızdan dökülen her cümleye ne yapmamız lazım? Dikkat etmemiz lazım. Hani diyorlar ya bazı filmlerde ağzından çıkan yani her söz aleyhine bir delil olarak kullanılacak yani. Uzayda hiç söz kaybolmuyor yani.
Hidayetten nasip almamış insanların davranışları da hata ve kusurlarla doludur. Yani edep denilen şey bir bambaşka. Edepli insanların oturması da, konuşması da, tavırları da çok farklı oluyor. Allah'a karşı edepli olacaksın, Resulullah'a karşı edepli olacaksın, mahlukata karşı edepli olacaksın. Kendine karşı edepli olacaksın. Edep elbisesini giyeceksin. Aziz Mahmud Hudayi Hazretlerinin de kabrinde öyle bir yazı var değil mi? O giriş kısmında ne yazıyorlar? Edeple gelen ikramla döner. Yani edeple gelirsen bu kapıya sana ikram edilir yani. Böyle ağa gibi gelirsen, dayı gibi gelirsen, kibirle gelirsen, böyle el cepte, el arkada, otururken böyle el ense yapmış adam, efendim oturuyor yani. Bazı büyükler, kıymetli kardeşlerim, yatışına bile dikkat etmiş. Hatta bazıları Allah beni görüyor diye yalnızken bile evin içerisinde ayaklarını uzatmamışlar. Haya etmişler Cenab-ı Hak'tan. Yani biz onu göremiyoruz ama o bize görüyor, o bize nazar ediyor diye yani. Başka kıymetli kardeşlerim, tevbeye evvela büyük günahlardan başlamak. Sonra küçük günahlar, sonra da mekruh işlerden uzak kalmalı. Bu iş mekruh, ne olacakmış ya, bir şey olmaz demeyeceğiz. Mekruh denilen şey kıymetli kardeşlerim, yani haram değil. Yani helale yakını da var bunun, harama yakını da var. Ama mekruh, hoş olmayan şeyler var. Küçük dediğimiz şeyler ama küçük lekeler, küçük günahlar da büyüye büyüye büyük hale gelir. Allah korusun. O yüzden Allah'ın kerih gördüğü, hoş olmaz bu iş dedikleri davranış tarzlarından da uzak durma, tevbe etmemiz lazım. Allah'ın yasak kıldığı şeyleri işlemekten dolayı büyük günahlardan tevbe ettiğimiz gibi Allah'ın büyük emirlerini yerine getiremediysek ondan da tevbe edeceğiz. Mesela içki içti bir adam, büyük günah işledi. Tevbe etmesi lazım. Büyük günah çünkü bu. Ama mesela hac farz kendisine, imkan var gitmiyor. Tevbe edecek. Nasıl tevbe edecek? Geciktirdiği için Allah'tan af dileyecek ve ilk fırsatta gitmeye bakacak. Diyecek ki Allah'ın hakkı. Mesela ben size bir hadis okuyayım. Tirmizi'de geçiyor bu hadis. Bir insana imkanı var idi. Şimdi yollar kapalı, şu anda imkan yok. Ama dün için düşün, vardı. Maddi imkanı var. Kendisini oraya götürüp getirecek kadar rızkı var ve binite gidip gelme imkanlarına da sahipken bir insan Allah'ın hakkı olan, bakın Allah'ın hakkı olan hac ibadetini yerine getirmemiş ise o adamın Yahudi olarak ölmesine, Hristiyan olarak ölmesine, Mecusi ateşperest olarak ölmesine Allah aldırış etmez diyor. Ne hal üzere ölürsen öl yani. Çünkü sen Allah'a olan hakkı ödememişsin. Ömründe bir defa Allah'a ait bir hak borcun var. Buna hac diyorlar. İşte bu da farz.
Bunu yapmadıysan, hani hep tevbe edeceğiz dediysek, tevbe hep günahtan olmaz ki. Evet, günah işledin, tevbe edeceksin, büyük günah, ama büyük farzları, büyük ibadetleri de geciktirdiğin için o da bir tevbeyi gerektirir. Ona da tevbe etmemiz gerekiyor. Bunu böyle anlamamız gerekiyor. Yani tevbe hem emirleri yapmadığımız için hem nehileri yaptığımız için yani. İki taraflı düşünebilirsiniz, tevbe etmemiz gerekiyor. Hatta ve hatta bir ötesinde kıymetli kardeşlerim, Allah'ın razı olduğu hususların dışında kalbine gelen havatıra da tevbe etmesi lazım. Ben bunu nasıl düşündüm diyecek. Halbuki düşünceden dolayı günah var mı? Sen bunu niye düşündün diye sana ceza keserler mi? Olmaz. Fakat bu yol öyle bir yolculuk ki kalbine gelen havatıra da dikkat edeceksin. Boş şey düşünmediğin gibi kalbinde hele hele günah düşünmeyeceksin ama boş şey bile düşünmeyip hatıralarını da kontrol edeceksin. Tevbenin bunlar hep kademe kademe insanı kamil olma yolunda dikkat edilecek adımlar. Biz şimdi genelde avamın tevbesi büyük günahlara tevbe ediyor adam, işte namaza başlıyor ama mekruhları terk etmiyor, yalanı terk etmiyor, gıybeti terk etmiyor. Havatırlara, kalbinden gelen düşüncelere dönüp bakmıyor bile yani. Sabahtan akşama kadar istediği şeyi düşünüyor. Olmaz. Olmaz. Senin evine biri geldiği zaman sen nasıl orayı temizliyorsun? Allah günde yetmiş kez, ki bu çokluktan kinayedir, kulunun kalbine nazar ediyor. Kulunun kalbine nazar ediyor. Ne düşünüyor? Adam namaza duruyor, Allahu Ekber, arabayı nereye park edecek onu düşünüyor. Ya sen nasıl namaz kılıyorsun? Kalbine ani hatıralar geldiyse bile bir silkin topla, yine kendini Rabbine ver. Allah seni görüyor gibi ibadet etmek lazım. Kıymetli kardeşlerim, bazı ulema da kötü arkadaşlarla arkadaş olan kişilerin tevbe ettikleri zaman bu kötü arkadaş ve çevre ortamını da terk etmelerinin tevbenin şartlarından olduğunu söylüyorlar. Senin bir arkadaş grubun var. Oturup kalktığın insanlar var. Yamuk insanlar değil mi? Bunlarla oturup kalktığın zaman, sen tevbe ettiğin zaman oradan uzaklaşman lazım. Artık onlarla senin haşir neşir olmaman lazım. Çünkü seni Allah'tan alakoyuyor onlar. Seni gaflete sevk ediyor. Adamla on gün otursan sana ne Allah'ı hatırlatıyor ne peygamberi hatırlatıyor. Hep konuştuğu emeklilik, hep konuştuğu zaman izin, tatil, turşu, peynir, küflü, hep bunları konuşuyor yani. Başka bir dünyası yok ki adam.
Adamın ruhuyla ilgili bir yolculuğu yok. Böyle arkadaşlar insanı dünyaya sadece bağlar. Bunlardan da uzak durmak, uzaklaşmak gerektiğini, tevbenin şartlarından biri olduğunu büyük ulema söylüyor. Neye dayanarak söylüyorlar ki bunu yani? Halbuki ben günah işlemiyorum ki, arkadaşım günah işliyor. Ben onunla beraber olsam benim tevbeme ne gibi zararı dokunur derse bir insan, hemen şu hadisi hatırlatırız ona diyorlar. El mer'u ala dini halilih felyanzur ahadukum men yuhalilu. Kişi arkadaşının dini üzeredir. O halde sizden her biriniz kiminle dostluk kuruyor, kiminle oturup kalkıyor, arkadaşı kimse ona baksın diyor. Kim? Efendimiz Aleyhissalatu vesselam. Başka bir hadisi şerifte Efendimiz salihlerle oturmak, kıymetli kardeşlerim, misk kokulu bir kişinin yanında bulunmaya benzer diyor. Adam esans, parfümcü yani çağdaş manasıyla söylersek. Yani eğer ki onunla oturup kalkarsan kendisinden olmasa bile kokusundan istifade edersin. Yani onun güzel kokuları sana gelir ama kötü kişilerle oturup kalkıp arkadaşlık edersen bu da neye benzer biliyor musunuz? Mangal yakan bir adamın yanında durmaya benzer, körüğün yanında durmaya benzer. Ya sana onun isi, kokusu, pisliği siner ya da dumanı üstüne siner ya da oradan bir kıvılcım gelir senin elbiseni yakıp deler yani. Kötü arkadaşla iyi arkadaş bu ikisine benzer diyor. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım imiş.